Aha.
O oyunun sesi ne?
O ananı sikeyim, bu ses ne?
Ananı sikeyim.
Oha bu ses ne?
Harika.
Oğlum savaşmaya başlamışlar bile oğlum, bekleyin ha.
Oğlum baltam yok benim.
Oha. <laughs> Emir'in girişi gördün mü Erdem? <laughs> Emir, Emir'e bak, eline kriket şeyi almış.
Oo, çift silah olur. Ananı.
Lan bir şey geldi patlıyor.
Aldım.
Yardım.
Oğlum kurtarın Erdem'i.
Lan yakaladı beni.
<laughs> Ölüyoruz ama.
Erdem'i kurtarın. Amına koduklarım götünü dönmüşler.
Başlangıçta ölüyoruz. Kadir'le bize... Oo, Kadir burası yarıldı, gel.
Ben de ikili tabanca aldım.
Allah.
Oğlum bana sıkmayın artık, yeter lan.
Ha.
Allah belanı, bu ne?
Oo. Bak.
Em Emir'in sopaya bak.
Aşağı kata indik ya kanka.
Kadir Emir'in tipe bak. <laughs>
<laughs> Emir'e benziyor oğlum. Gerçek Emir ama. Şu götü buraya al.
Kaç kaç.
Asansöre bin, asansöre gel.
<laughs>
Emir gelsene buraya. Bana para ver, bana para ver. Topallaya topallaya gidiyor.
Açın amına koyayım. Koşmaya ananı üstüme atladı oğlum. Gidin abi.
Gel gel. Şu, lan biri bana vuruyor bizden.
Al.
Şuradan nereye gidiyor?
Emir, Emir. Yatırdık yatırdık tamam.
Ananı sikeyim. Zıpla abi geliyorlar.
Oha!
La bana
Lan.
Ananı sikeyim. Bomba atar aldım lan.
Ne yaptınız? Bir yerden bir ses geliyor. Onun suçu. Aa Emir'e.
<laughs> Kadir üstüme atladı şu. Kapıyı kapayın amına koyayım.
Beyler yakın şu.
Hmm.
Lan şu şeyi vurun.
Emir amına koydu bizim ya.
Benzin şey.
Oğlum beni kurtarın, sıkıştı.
Ne bu kim?
Ölmüyor.
Zaten.